Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ilk videoma yapmış olduğunuz yorumlar için hepinize çok teşekkür ediyorum. İlk videomuzda bir coin'i nereden alacağımızı ve hedeflerimizi nasıl belirleyeceğimizi yapmıştık. İkinci videomuzda ise olumsuz durumlar, düşüşlerde coin'i elimizden ne zaman çıkarmamız gerektiği, ne zaman satmamız gerektiği hakkında olmasını düşündüm. Neden öyle düşündüm? Çünkü çoğu %1, %2'lik düşüşlerde piyasaya yeni girmiş arkadaşların panikleyip panik satışları yaptığını görüyorum. Bu panik satışlarından kendimizi kurtarmak için bu videoyu hazırlamak istedim. Bunu da NKN üzerine göstereceğim. Bugün aldığımız bir coin. Hala sabırla bekliyoruz. Neden bekliyoruz sabırla? Bakın biz burada destek üstüne 4 saatlik mum geldiğinde bu coin'i alımımızı gerçekleştirdik. Peki şu anda güvende miyiz? Evet, güvendeyiz. Neden güvendeyiz? Çünkü desteğimizin üstünde fiyatımız. Most hala kırmış durumda. Peki olumsuz bir durumda ne zaman satmamız gerekiyor? Bakın bizim burada hala olan bir destek çizgimiz var. Ne zaman ki 4 saatlik yeni bir mum bu destek çizgisinin altında bir yerde açtığı zaman o zaman artık coin'imizin güvenilirliğini incelememiz lazım. Peki nasıl yapacağız? 4 saatlik mum burada açtı. Hemen BTC grafiğine de bakmamız gerekiyor. BTC grafiğinde de bir düşüş gözlemliyorsak, düşme ihtimali olduğunu düşünüyorsak o zaman elimizdeki coin'i satmamız en mantıklısı olacaktır. Fakat 4 saatlik mum burada açtı. BTC grafiğine baktığımız zaman BTC o anlık destek noktasına bir iğne atmış olabilir. O iğne geldiği zaman bizim coin'imiz aşağıya sarkıp 4 saatlik mumu destek altında açmış olabilir. O zaman BTC'nin grafiğine göre hareket etmemiz en sağlıklısı olacaktır. Peki ani düşüşlerde ne yapmamız gerekiyor? Asıl sıkıntımız orada. Onu da şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bu bilgiyi de çoğu yerde bulamazsınız. Şayet ben hiç bulamadım. Ama kendim devamlı burada onu kullanıyorum. Bakın. Burada da yine tekrar MOST indikatörünü kullanıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki MOST indikatöründe yeşil kırmızıyı aşağıya kırdığında sat sinyaliydi. Peki MOST indikatörünü nasıl kullanacağız? Bakın örnek verelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi MOST indikatöründe kırılım geldiği anda ani bir düşüş yaşanmış. Biz bu düşüşte panik yapmadan diğer mumun yanmasını bekleyeceğiz. O mum tekrar bakın yeşil çizgiye gelmesini bekleyeceğiz. Burada bizi şuradaki yaptığımız bu hareket yarı yarıya zarardan kurtaran bir hareket arkadaşlar. Bakın bir örnek daha var burada. Asıl düşüş burada gerçekten büyük bir düşüş olmuş.
Diğer mumu sabırla beklemişiz. Bakın geldiği yer tekrar yeşil nokta. Bizi yarıdan fazla zarardan kurtarmış. Başka örnekler de verebiliriz. Bakın burada aşağıya kırılım gerçekleşmiş. Diğer mum beklemişiz. Diğer mum yeşile kadar gelmiş. Hatta yeşilin üstüne bile çıkmış. Yani burada tekrar kontrol etmemiz gerekir. Ama bizi bu panik düşüşünde, panik satışı yapmamızı engelleyerek en az yarı yarıya bizi zarardan kurtarmış oluyor. Yani MOST indikatörü bize hem alımlarda hem satımlarda gerçekten çok faydalı bir indikatör. Kesinlikle kendinize yatırım tavsiyesi, açın YouTube'da MOST indikatörünü inceleyin. Bakın burada yine aşağıya doğru müthiş bir iniş var. Tekrar ikinci mumda yeşile gelmiş. Bizi yine burada gerçekten kurtarmış. Yani burada hem stop yapmamız babında hem de ikinci mum yandığı zaman yeşile gideceği için alım yeri gibi de düşünebiliriz buraları. Ufak margin işlemleri için de çok etkili bir indikatördür. Peki NKN'miz şu an ne durumda? Onu da inceleyelim. Bakın arkadaşlar, hala NKN destek üzerine durmaya devam ediyor. NKN destek altında 4 saatlik mumu açmadıkça sabırla beklememiz gerekecek. BTC izin verirse NKN'nin de buradan %10'a yakın bir prim yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videoyu izlersiniz ve faydalı bulursunuz. Şimdiden hepinize bol kazançlar. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.